Tamam. Boş ver. Yeter. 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 Bu kadar yeter. Tamam. Güzel hafif şakalar. Güzel şakalar. Kimse şu anda şey değil mi ya? Aktif değil mi? Ama niye LoL'de kimse aktif değil? LoL oynayın abi biraz arkadaşlar. Birazcık LoL oynayın lütfen. Biz o kabul. Na, da, da, da. Bunları full ses açacaksın aslında ya. Neyimiz var? O Leona. Kalista. Nocturne de yani boka yaramam ben Nocturne'le. Hiçbir ilişki boka yaramam aslına bakarsın. Tankımız var en azından. Hayır. Neyse lane. Savunma ve dayanıklılık abi. Taşıyacağım, izleyin. Ağzım hariç. Bir yandan Naafiri mi yoksa? Bir yandan Naafiri hadi. Bir yandan Naafiri. Tankımız yok ama sıkıntı yok. Karşıda da tank yok. <clears throat> Şu karşında tank yok yani. Vel'Koz'un adı Kadim Shurima dilinde kabaca yok edecek görmek. Yani Türkçe yok, yok ederek görmek anlamına gelirmiş abi. Vel'Koz'un adı. Kadim Shurima dilinde kabaca, böyle çok kaba. Yok ederek görmek. Ananın öğrenmek. Öğrenmek. <laughs> Görmek de değil hani. Yok edecek görmek. Aynen. Türkçe yok, komple yok. Yok ederek öğrenmek. Ya da öğrenirken yok etmek. Oyun. Lan o aa oyun mu yok? Vay a**ayım. Eyvallah. Eyvallah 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 eyvallah. Sağ ol. Sağ ol sağ ol vallahi çok sağ ol. Keşke ol. Diablo dördün yüklenmesini çok isterim. seksen dörtte kalmış. Bilgisayar kapatmış kardeşim. Hop. Hiç sıkıntı değil abi. Hop. Hiç sıkıntı değil. Hop. Hiç sıkıntı değil. Ben çok kolay kaçabilecek bir pozisyonda olduğum için zınk merhabalar. Aynen kank. Zınk. Aynen Naafiri. Aramda nasıl oluyor hiçbir fikrim yok.
Diğer böcek nereye gitti lan? Okey. <clears throat> Ya araya girip aynen kanka da o bana gelecek. Hop tık. Ya keşke oynayabilseydik. Ben çok istiyordum ya. Ananı. Neyse okey. Bu arada ultimiz açılana kadar hiç bok yapamayacağız. Şimdiden söyleyeyim. Hangisi işte o önemli. Okey. Dalamam ki dalamam dalamam yani. Gerçi içeri dalıp birini çıkartmaya çalışabilirdim ama. Oy ne oluyor? Naafiri gameplay beba. Hiç bilmiyorum olsun. Olsun bakarız. Biz kendi build'imizi yaparız kanks. Hop. Aynen kanka Lux. Lux at o Q'yu, at o Q'yu Lux. Aynen öyle canım. Aynen Jhin. Bence de Jhin. Aynısı Jhin. Aynen. Bizim bu canlı hiçbir şey. Onunu satayım. O kadar uzağa gidiyor mu? Alabilir miyim? Anan. Aa, çok uzağa gidiyor abi. Çok çok fazla uzağa gidiyorlar. Kibir. Aslında bakarsan çok iyi bir item. Ama öldükçe kötüleşir o yüzden. Boş ver deyip ben tahsillerden devam ya. Neyse iki bir başladık. Güzel maç gel. Ne oluyor bir dakika. Kuçuk da çok iyi <laughs> değil mi? Hop şöyle bir atalım şunu. Aynen kanka. Ultimiz açık. Bak şimdi. İyi izle. Gameplay'i izle. İzliyor musun? Bak bende kal. Kal bende. Kal bende. Bende kal. Bekle bak şimdi. Kal bende. İyi izlemen lazım senin. İyi izlemezsen olmaz yoksa bak. Hop aynen Lux. Lux şuradaymış demektir bu. Lux aynen bak şimdi bak. Abi çok uzağa vuruyorum be. Oy ne oluyor? Of bak şimdi tek ulti tek ulti fight'ı kazandırıyor sana abi bu. Tek ulti sana fight'ı kazandırır abi. Zao niye arıyorsun beni? Efendim gülüm. Tamamdır kanka. Bay bay. Ananı Vel'Koz. Vel'Koz demişim ya. Neydi lan Varus. Ananı. Vel'Koz ben bir aralar oynuyorduk. Main değilim. Ya bak çok uzağa vuruyorsun Varus. Varus sen çok uzağa vuruyorsun. Bekle bekle. Senin o böyle ayıracağım iki dağ arasını bekle. yirmi beş gold beklenir mi? Bence on beş gold beklenir ya. Tamam tahsilleri çektik.
Jayce bayağı menzilli. Özellikle şeyini attıysa. Kararma çekeceğiz abi. Bizim kalkana ihtiyacımız var. Aslında z- full paso zırh deşme de olur. Hop. Abi dur bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Hop. Ya bu arada ben kaçtım oradan. Boş yapmasın o. Ben kaçtım ondan. Boş yapmasın. <clears throat> Abi çok menzillisin be. At artık onu. Aynen. Abi çok menzilli bu çarlar. Bu ne abi böyle? Fazla menzil baksana, durduramıyoruz ki zaten. Bak şimdi bekle, bak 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 bak, bekle bekle bekle. Aynen kanka. Zınk! Oradan sonra çıkarım ben. Hatta birine dala, dalarım diyecektim. Dalamadım, boş ver. Ben aldım o kilimi aga. Ben o kilimi aldım. Sıkıntı yok. Mübarek kapanmıyor ha, böyle bir şey olamaz yani. Kararıma çekeceğiz. Olabilir olabilir. Aslında bir şey söyleyeyim. Naafiri çok canım çekmiş. Sıralı maç Naafiri mi girsek ya? Güzel olur. Merhaba arkadaşlar. Aslına bakarsanız hop. yirmi iki saniye. Hop. Tamam, ben sana o kalkanını bir alayım kanka. Sonra şu böceklerini bir alayım. Hop. Aynen. Ulti bekleyeceğiz. Aslına bakarsan bunu hiç almamıza gerek yoktu. Direkt nerede o? Bir dakika. Tüm eşyalar. Sırt deşme. Şu. Direkt bunu alacağız. Bunları ver bana. Helal. Sıçra odak. Aslında bakarsan E ile ileri dalıp Abaset. Yok yok ya, Abaset değildir, bir dakika. İçeri girsem kurtarabilecek kimsem yok. O yüzden içeri giremiyorum ben şu anda. Ben tutulmadım bu arada. Aynen kanka Varus. Aynen öyle dostum. Bak. Azaltıyor değil mi? Aa, zırh deşmene odakla azaltıyor. Ultimiz geliyor. Of bak şimdi bak. İyi izlemen lazım burayı. İyi izlemen lazım demiştim. Tık. İmdat. Ben öleceğim burada. <laughs> Öleceğim burada yani, ne yapabilirim? Bak bak av bekliyor. Av bekliyor. dokuz levels, karşı taraf niye on bir?
Çok menziller. Çok fazla menziller abi. Fazla menziller. Na Nami yalnız. Nami artık baksana şuna, menziller arşa endam etmiş. Şuna bak, sadece Q basıyorum. Yok ya, Jess bayağı kasacak, baksana sekiz üç. Ananı okey. Bak şimdi ultiye dalışı izle. Bak şimdi bak bak bekle. Hop tamamdır. Bak şimdi bak. Abi agresif oynayacaksın. Bak böyle. Mesela. Bak tek bir fight, tek bir atılış fight'ı almanıza yardım eder abi. Oyunu ben domine ediyorum. Benim girdiğim fight'lar kaybedilemez. Birinin bir hata yapmasını bekliyorum. Ama ben bu el <laughs> anlıyorum abi tabi. Bak ultiye kırk dört saniye. Ben senin şu kalkanını alabilir miyim? Yok. Kha'Zix'e yardım lazım bir tık. Kha'Zix'e bir tık yardım lazımmış gibi hissettim. Sen şu kalkanını alalım şöyle. Aynen kanks. Abi benim niye Q nereye gitti benim? W'm varmış, basmadım onu mesela. Hayır abi, oynayacaksınız. Benim W gitti yani bir yerlere, bilmiyorum. Şey W'su ultiydi, ultisi W'ydu bunun. O değişti yoksa onun dışında bir şey yok. Bak şimdi ulti izle. İzlemezsen olmaz. Hop aynen. Aynen kanka. Bak bak iyi izlemen lazım ama senin. Sen şu kalkanını bir alalım kanka önce. Hop. Sen önce şu kalkanını bir alalım. Gelin köpüşler, gelin gelin gelin. E tabi tık. Aynen. Bak şimdi fight'ı iyi izle. Benim sayemde oyun bitecek. Karşı kule. Böyle böyle karşı kuleyi alacağız kanka. Şunu ben alabilir miyim? Alamadım. Okey. Teşekkür ederim. Hop aynen Lux. Aynen. Aynen. Hiç problem değil. Abi ben çok damage yiyorum ve çok önlerdeyim. Teşekkür ederim Nami. En sonunda bir ulti bas şeye bastığın için. Alabilir miyiz? Teşekkür ederim. Mesela bak şimdi. Bak. Biri gelsin artık ama kim nerede? Kimse yok ki bak mesela Nami en arkada minyon kesiyor. Yani ne yapabiliriz bu şartlar altında abi? Nami en arkada minyon keserse ben ne yapabilirim? Aynen kanka. Sıçrayı efektif kullanmamız lazım ama ultimiz yok bu sefer de. Şuraya dikkat mi acaba?
on altı saniye ulti. Kalista onu en sonunda kullandın ya, helal olsun sana. Bekle, sıçramız geliyor. Sıçrayı efektif bir şekilde kullanmamız lazım ki kill çıksın buradan. Okey mesela yani. Hop. Şuna. Hop. Yok, benim mallığım çok fazla stun yedi. Mesela. Siz ne yapıyorsunuz abi burada? Yok abi, minyon kesiliyor. Minyon kesiliyor. Minyon daha önemli. Ne koyayım mesela. Hop. Bir kill. Kudurdu kudurdu. Bak şimdi iyi izle. Fight'ı kazandıran hareketi iyi izle. Fight'ı kazandıran hareketi iyi izle. Hop. <coughs> Abi çok stun. Fazla stun. Fazla stun. Çok fazla stunları var. Çok fazla stunları var be gülüm. Baksana iki buçuk saniye stunlayayım zaten. Ne yapayım ben? Burayı alırız gibime geliyor. Hop. Ah, alamazmışız, yok. Merhaba. Abi düşük canlı olan herkes orada ya. Bekle. Yapma. Hop. Gel buraya. Abi bak mesela stun stun. Sadece stun veriyor herif. Sadece stun veriyor herif. Çok C C'den gittik abi. Aşırı C C'di yani. Aşırı C C'den gittik abi. Aşırı. Kalista'dan daha fazla vurmuşum bu arada.